İstanbul, bugün olduğu gibi geçmişte de suç dünyasının merkeziydi. Ancak bundan yüz yüz elli yıl kadar önce yaşanan hadiselerin şekli bugüne göre biraz farklıydı. Genellikle kabadayı diye tabir edilen kişiler icraatlerini adamlarına yaptırmak yerine tek başlarına yapıyor, tabanca yerine bıçak, kama, hatta balta kullanıyorlar ve düşmanları ile teke tek ölüm düelloları yapıyorlardı. Bunlardan birkaçını hep birlikte tanıyalım. Solak Ligor. Kan davası sebebiyle babası Todori Efendi ile Konya'dan İstanbul'a gelse de hasımları peşini bırakmamış ve çıkan çatışmada sağ kolundan yaralanmıştır. Bu sebeple sağ kolunu kullanamayan Ligor, sol kolu ile inanılmaz bir hızla bıçak kullanır hale gelmiş ve Solak Ligor olarak anılır olmuştur. bin dokuz yüz sekiz yılında Balat'ta bir tüccarı vuran Ligor, artık Unkapanı'ndan Eyüp'e kadar olan bölgenin tek kabadayısıdır. Kalpazanlık işleriyle uğraşan Ligor, bin dokuz yüz yirmi bir yılında sahte İngiliz paralarını piyasaya sürmesi sebebiyle hapse girer ve daha sonra ismi duyulmaz. Baltalı Hano. Dönemin bilinen tek kadın kabadayısıdır. İlk evliliğinden bir oğlu olan Hano'nun kabadayılık serüveni ise bir hamamda yapmış olduğu iddia edilen katliam ile başlamıştır. Bu olay ise şu şekilde başlamıştır. Oğlu ile yaşayan Hano bir kabadayı ile gönül ilişkisi yaşamaktadır. Lakin sevgilisi ve oğlunun dışarıda fazla vakit geçirmesinden şüphelenen Hano, erkek kılığına girerek onları takip etmeye başlar ve bir akşam sevgilisinin oğluna bir hamamda oğlancılık yaptırdığını görünce öfkeden deliye dönen Hano, odunların üzerinden aldığı balta ile sevgilisi dahil yirmi bir kişiyi oracıkta infaz etmiştir. O artık Baltalı Hano olarak anılacaktır. Tüm çevrede nam salan Hano kendi çetesini kurar ve tüm semti haraca bağlar. Yaklaşık on yedi ay boyunca ortalığı kasıp kavuran Hano, işlediği suçlar sebebiyle yargılanıp kurşuna dizilmek suretiyle infaz edilmiştir. Arap Hüsnü. Yolda yürürken karşınıza çıksa yolunuzu değiştireceğiniz bu adam, pos bıyıklı, sert bakışlı ve iri yarı cüssesiyle adeta korku filmlerinden fırlamış gibidir. Haraç meselesi sebebiyle salı pazarında iki kişiyi Arap yapımı kaması ile öldüren Arap Hüsnü, delil yetersizliğinden paçayı yırtmıştır. Daha sonra Tophane semtine karabasan gibi çöken bu adam, bölgede bulunan irili ufaklı tüm kabadayıları sindirmiş ve bölgenin tek hakimi olmuştur.
Kaçak içki gibi birçok yasa dışı işle uğraşan Arap Hüsnü defalarca hapse girip çıkmış ve sonunda Cumhuriyet'in ilanıyla sınır dışı edilmiştir. Kesik Nikola. Çocukluğunda babasının yaptığı közlemeleri satarak geçimini sağlayan Nikola, babasının ölümünün ardından bu işi bırakmış, hamallık gibi başka işlere yönelse de Nikola çalışmaktan hiç hoşlanmıyor, çünkü rahat para kazanmak onun daha çok hoşuna gidiyordu. Bu sebeple ilk icraatını yaşlı bir esnaf üzerinde yapmış, haraç istediği yaşlı adam direnince yaşlı adamın yüzünü jiletle doğramıştır. Buradan aldığı cesaret ile zindan kapı mevkiindeki hamallara musallat olmuş ve birçoğunu haraca bağlamış ve vermek istemeyenleri jiletle doğramıştır. Artık kendisi kahvehanede akşama kadar keyif çatıyor ve birçok kişi haracını onun ayağına götürüp veriyordu. İşleri iyiden iyiye büyüten Nikol, Beyoğlu bölgesindeki kumarhane ve randevu evlerini de haraca bağlamıştı. Lakabını bir duelloda sol yanağından gözüne kadar olan bir kesik ile alan Kesik Nikol'ün hikayesi ise bin dokuz yüz yirmi iki yılında namını yeni yeni duyurmaya başlayan Las Hüseyin tarafından Şık Manol'ün kumarhanesinde öldürülmesi ile son bulmuştur. Geçmişe yaptığımız bu yolculukta gördüğümüz üzere kabadayı diye tabir edilen kişilerin yerlerini mafya diye adlandırılan daha gelişmiş yapılara bırakmış ve günümüz dünyasında yapıları değişmiş olsa da halen devam etmektedir.